Ki.
Onu kimse bilmez. Bir tek sen e, hislerinle bulabiliyorsun orayı.
Şimdi Sayın Kravis, yani Abdurrahman biliyor derken şimdi bunu herkes biliyor da.
Jeffrey Soros.
O Sayın Sarım çok küçükken, daha kondaktayken rahmetli dedem onu sünnet ederken ben de onun yanındayken ben o zaman gördüm yani o zaman da bebekti yani.
Ajdar, şimdi bu senin makine ala dillere pelesenk olmuş. Ben artık bunu çok merak ediyorum. Bu nasıl bir şey ya?
Ya arkadaşlar makine makine istedik istediği kadar dilleri destan olsun.
<laughs>
Makineyi kullanamadıktan sonra, paslandırdıktan sonra ne anlamı var bunun?
Kullanıyor, nasıl kullanıyor?
E, tabii bir de Ajdar Nur'un dibi dururken başkasının dibine de gerek yok.
Onu
Çünkü o da onu onu sana onu sana saklıyorum.
Ben mesela Ajdar'a soruyorum burada. Ajdar en son ne zaman bir kadınla beraber oldun?
Onu sana saklıyorum. Merak etme.
En son ne zaman bir kadınla beraber oldun cevap versene.
O seni ne ilgilendirir? Sen benim özel yaşantımdan niye ilgileniyorsun bu kadar? Ha?
E ben senin oğlunum.
Sen ya sen ne benim oğlum olacaksın?
Ben senin oğlunum.
Sen benim şeyin şeyin kılı bile değilsin. Utanma ve ar yok sizde. Şeref yok, haysiyet yok. Sorduğunuz soruların bir tek geçerliliği bile yok.
İyi de makinenle hava atıyorsun. Kullanamıyorsun. Ondan bahsediyorum.
Hava atarım tabii ki, erkeğim ben.
E peki makineyi kullanamıyorsa Sayın
Tamam ama kullan.
Sen gidip sen gidip Amerika'nın ortasında götünü açıp sıçarken onunla hava atıyorsun da biz burada
Erzanur.
Sus sus sus
bizimkiyle
Sayın
sus sus.
konuşurken mi?
Sarım, Sayın Sarım aklıma çok güzel bir
Sus.
Ne susu?
soru geldi. Ajdanur'a
Bunları
Sakın anlatma.
sormak istiyorum.
yaşamışsın.
Anlatma.
Sayın Sarım, Ajdanur'a bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Şimdi senin makinenin çalışmadığını iddia ediyor ve senin oğlun olduğunu söylüyor. Böyle bir şey mümkün olabiliyor mu acaba?
Yani bu iki tezat şey olabilir mi yani birbiriyle?
Şimdi ben anlatayım size onu. E bu Ajdar'ın makinası çalışmadığı için Mehmet Sait bunun bokundan D N A'sını alıp beni öğretti.
Evet. Buyurun.
Yani bu spermle öğretemedi.
Alakası yok. Travis açmış şunu.
Ben kendim çalıyorum ya.
Ajdar, sana bir piyano hediye edeyim mi ben de istersen?
Ee, Sayın e, Muhammed Bin Zayed, bana banka hesabım duruyor. Oraya para atarsın, ben alırım kendime, neyi alacağım.
Ya iyi de piyano çalmasını bilmiyorsun ki. Piyano alsan ne yapacaksın?
Öğrenilir, o kadar zor değil yani. Bizim de on parmağımız var. Daktilo ile yazıyorsak piyano da çalar.
Ajdar yirmi beş senedir şarkıların ritmine ayak uydurmayı öğrenemedin. Piyano mu öğreneceksin?
Ee, sen kaç yaşındasın ki yirmi beş yılını takip etmeye e, şey yapıyorsun? Kapat lan!
Ajdar,
Sabah sabah seni sikerim piyanoda. Canımı sıkma!
Şu dişlerini bir yaptır.
Orospu çocuğu Travis.
Dişleri, dişlerini yaptır acil. Böyle diş olmaz ya. Böyle star mı olur?
Sen de sus Ajdar Nur, beynini siktiğim.
Dişlerinin arasından ben geçerim lan.
Orospu çocuğu.
Dünya starı bana niye kızdın ya?
Bego'yu kaçırırım bak. Bego'yu kaçırırım. Beni sinirlendirme, Bego'yu kaçırırım.